Alperen, bugün ne oynuyoruz?
Minecraft.
Craft. Evet. Hadi arkadaşlar oyuna geçelim.
Wonder Woman evde televizyon izliyordu. Zombiler evini istila etti.
Evet, geliyoruz. Oo. Zombiler Wonder Woman'ı istila ediyor.
<laughs>
Aldık. Hadi kaçalım zombiler. Wonder Woman bağırıyor. İmdat! Minecraft zombileri Wonder Woman'ı fanusa attı. Kapağı kapattı. İmdat seslerini duyuyorlar. Hiç kimse duymuyor bence. Wonder Woman seni kimse ki kurtaramaz.
Spiderman geldi. Ağ atabiliriz.
Bu Spiderman mi seni kurtaracak?
Evet.
Tak! Tak! Yardım edin zombiler. Oo, bizi yenemezsiniz. Biz öldükçe canlanıyoruz.
<laughs>
Zombilerden hiç kimseyi kurtaramazsınız.
Kaptan Amerika geldi.
Sizi her zaman yeneriz biz. Aa, tak tak.
Kaptan Amerika, yardım et.
Aa, bir zombi yere düştü. İki tane kaldı. İki zombi birden Wonder Woman'ı rehin aldılar. Spiderman de bayılmış. Onu hemen yerdeyken dövelim. Tak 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 tak. Kim yenecek bizi? Aptal kahramanların mı? Önce bizi geçmeniz lazım. Aa, eyvah, bir tane zombi kaldı orada. Yetişin. Tak, aa, beni de attı. Fanusu koru zombi. Beni geçemezsiniz. Steve'e ta, Steve bayılsın. Ta, ta.
Oh. Şimdi sen.
Kaptan Amerika'da gelse benim elimden alamaz Wonder Woman'ı. Aa, attı bana, yardım edin. Fanusu koruyun. Zombi kalktı yine. Oo, ta, ta. Spider-Man'in kafasına vurdum çekiçle. Ta. Spider-Man dilini mi yuttun? Konuşsana tak.
<laughs>
Oo, bize bir şey olmaz. Bize bir şey olmaz dostum. Siz kim? Wonder Woman'ı kurtarmak kim? Hiçbir şeyden haberleri yok. Bilgileri bile yok. Oo, biz yenildikçe daha çok zombi çıkar.
Evet. Sizi şimdi yeneceğim.
Oo, tak. Wonder Woman orada havasızlıktan ölecek sizin yüzünüzden. Tak tak. Sizin gibi aptal süper kahramanlar hiçbir şey başaramaz. Tak tak tak. <laughs> Kaptan Amerika ölmüş. Hiç ayağa kalkamıyor. Tak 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 tak. Aa, kılıcım düştü. Öbür zombi kurtar beni. Oo, geliyor. <laughs> Yardıma geldik. Kaç bakalım, burada dinlen sen. Spiderman de bayıldı. Ta, aa, bir tane zombi kaldı. Wonder Woman'ı kaçırmam lazım. Hemen kaçıralım bunu. Kapı açtım. Hemen aldım Wonder Woman'ı. Buradan kaçırıyorum. Evet, buraya kaçırdım Wonder Woman'ı. Onlar gelmeden beni takip ettiler mi acaba? Bakayım.
Nereye gitti bu? Hemen yakalayalım.
Eyvah, geldiler. Üç kişi oldular. Ben tek başıma kaldım. Şurada dur Wonder Woman. Ben şimdi onları tek başıma da yenerim. Oo. Ta.
Kafasına çekiçle.
Beni yenemeyeceksiniz. Ta. Aa, çok zorlandım. Aa, bayılıyorum. Hayır. Aa, aa, pa. Pa. Zon zombiyi de öldürdüler. Evet, Wonder Woman'ı kurtarın.
Merhaba süper kahramanlar. Size çok teşekkür ediyorum. Beni kurtardınız. Oley oley.
Wonder Woman, seni kurtardık zombilerin elinden.
Teşekkürler Kaptan Amerika. Sizin sayenizde güvendeyim.
Bir daha gelirlerse hemen bizi çağır. Tamam mı Wonder Woman?
Tamam Kaptan Amerika. Teşekkür ederim.
Ben kapıdan çıkıyorum. Hadi güle güle, görüşürüz.
Videonun da sonuna geldi. Beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Güle güle, bay bay.